Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli ala Muhammed.
Sallu ala şefii zunubina Muhammed.
Allahümme salli ala Muhammed.
Sallu ala tabibi kulubina Muhammed.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Allahümme salli ve sellim ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kâle Allahu Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayrun ve ebqâ. Sadakallahul azim.
Vel ahiretu hayrun ve ebka. Evet.
Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin.
Amin.
Rabbim nar cehiminden cümlemizi azad eylesin.
Amin.
Kardeşlerim, dünya bir tercih yeri. Harun mu olacağız, Karun mu olacağız? Bunun tercihini yapacağımız yer. Merhum Mahmut Yiğit abimiz bunun tercihini yaptı. Birçok şer mecralarda bulunma imkanı varken Hak Teâlâ'nın yoluna direksiyonu kırdı. Onun yoluna girdi. Rabbim Celle Celaluhu gani gani rahmet eyle.
Amin.
Onun ölümünden, onun halinden cümlemizi ibret almayı nasip eyle inşallah.
Amin.
Her gece teheccüd vaktinde kendisiyle uzun uzun konuşurduk.
Ya.
Çok güzel muhabbetlerimiz vardı. Allah razı olsun. Rabbim Celle Celaluhu kabrini pür nur, derecesini âli, menzilini mübarek eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Değerli kardeşlerim, Harun'la Karun'un ikisinin de ortak özelliği var. İkisi de Hz. Musa'nın duasının neticesi.
Hz. Musa'ya nübüvvet ihsan olununca Ya Rabbi Harun da bana vezir et. Çünkü benim dilim biraz peltek, konuşurken kendimi ifade edemeyebilirim. Harun da bana vezir olsun dedi. Cenab-ı Rabbül Alemin de Harun Aleyhisselam'ı da ona vezir olarak nebilerden kıldı. Öbür taraftan Karun da malumunuz, kıssasını hepiniz biliyorsunuz. O da alimlerdendi. O da Musa Aleyhisselam'a geldi, dua istedi. Musa Aleyhisselam da ona dua etti. Israrlı talebinin üzerine ve nihayet o da dünya tarihine geçecek bir servetin sahibi oldu. Ve nihayetinde de bunun hakkını veremediği için yerin dibine geçti.
Karun. Ya. Allah Allah.
Kardeşlerim, ikisi de duanın neticesi. Bir tanesi bir peygamberin veziri oluyor. Bir peygamberin kıymetlisi oluyor. İşte bir peygamberin Rabbinin huzuruna çıkarken yerinde bıraktığı kaymakamı oluyor ve özel olarak dua ettiği bir zat oluyor. Diğeri ise yerin dibini boyluyor. Evet, ikisi de peygamber duası almış olan kişiler. Bu dünyada kardeşlerim hepimiz bir rol oynuyoruz. Adeta bir temsilin fertleri gibi, bir tiyatroda oynayan kişiler gibi hepimiz bir oyun oynuyoruz. Kimimiz başrolde, kimimiz figüran, kimimiz bilmem başka bir vazifede. Ama kardeşlerim netice olarak alkışı kim alacak? Rabbül Alemin Hazretlerinin lütfuna kim mazhar olacak? Netice olarak buna bakmak lazım. Öyle temsillerde, öyle tiyatrolarda yan rollerde oynayan insanlar vardır ki o yan roller onları meşhur etmiştir. Başrollerde oynayan insanlar hiç kimse tarafından hatırlanmaz. Niye? Adam rolünü öyle güzel oynamıştır, öyle güzel oynamıştır ki akılda o kalmıştır. Evet, biz de hayatın neresinde olursak olalım, bir inşaat amelesi, efendim bir fabrika işçisi ya da başka bir konumda ya da bir cumhurbaşkanı, başbakan, meclis başkanı, üniversite rektörü hiç fark etmez. Hangi konumda olursak olalım kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ.
Anin naim. Amin.
Sonra nimetlerden hesaba çekileceksiniz buyuruyor. Hak ve ödev dengesi var kardeşlerim. İçinde bulunduğumuz durum bizim hesaba çekileceğimiz durumdur.
O yüzden bazen insanlar şöyle bir gaflete düşüyor. Yahu benim sorumluluklarım artsın. Senin sorumluluğun artsın da sorumluluğun arttığı zaman hesabın da artacak. Hesabın da zorlaşacak. O ne olacak? İşte burasını insanoğlu düşünmüyor. Halbuki Rabbimiz ne buyuruyor?
Değişecek.
Bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayrun ve ebkâ. Siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz ama ahiret daha kalıcı ve daha hayırlıdır buyuruyor Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri. Kardeşlerim, öyle insanları gördük ki, öyle insanlarla yaşadık ki hiç ölmeyeceklerini düşünüyorlardı. Hiç kabre girmeyeceklerini düşünüyorlardı ama girdiler kardeşlerim. Kabre girdiler. Hepimiz de gireceğiz. Ölümü kimse kimseye hatırlatmıyor. Bizi de moral bozan hoca olarak artık insanlar görüyor. Hep ölümü anlattığımız için. Kardeşlerim, hangi konumda, hangi mevkide, hangi makamda olursak olalım, sonuçta akıbet ölümdür. Çocuğu, çoluğu, yaşlısı, genci, şusu busu yok. Bu dünya hayatını insan gibi yaşamaya çalışalım. İnsan olduğumuzu unutmayalım. Biz sorumluyuz. Ve bulunduğumuz konumların da hesabını vereceğiz. Ben buraya geldim hasbelkader. Burayı hasbelkader geldiysem en güzel şekilde ifa etmem lazım. En güzel şekilde. İşte evlatlarım oldu, işçilerim oldu, memurlarım oldu. Efendim hanımım oldu, yeğenlerim oldu, çevrem oldu. Bunu en güzel şekilde Allah yolunda değerlendirebilmem lazım. Yarın bir gün bunların hepsi bir hesap sebebi olarak karşımıza çıkacak. Evet, Harun mu olacağız, Karun mu olacağız? Bunun kararını vermemiz gerekiyor. Çok iyi Müslümanmış gibi kendimizi görüp sanki ahiret hiç olmayacakmış gibi yaşayamayız. Eğer iyi Müslümansak ahiret bilinciyle yaşamamız gerekiyor. İyi Müslümansak ölümü ense kökünde hissetmemiz gerekiyor. İyi Müslümansak aklımızı başımıza almamız gerekiyor. Yani ağızlara bal süren, insanları okşayan sözlere değil de gönülleri yakan, akılları başa getiren sözlere kulak vermemiz lazım kardeşlerim.
Yani YouTube'a girin, insanı cennetin 8. katına 15 dakikada çıkartan o kadar fazla insan var ki. Ama gerçekten öyle mi? Biz iş hayatımızda, aile hayatımızda, sosyal hayatımızda, işimizde, gücümüzde, ikili ilişkilerimizde gerçekten öyle cennetin 8. katını halledecek bir insan mıyız? Bütün insanlar bir araya toplansa bize sen cennetliksin, sen işte Allah'a en akrep kulsun, sen şöylesin, sen böylesin dese biz gerçekten oraya gelebiliyor muyuz? Öyle bir şey yok kardeşlerim. Bu makamları, bu mevkileri, Allah katındaki dereceleri veren yine Rabbül Alemin Hazretleri'dir. Ve onun da vermesinin ölçüsü bellidir.
Amenna.
Şeriat-ı Garra-i Ahmediye. Kardeşlerim, Allah aşkına birbirimizi uyutmayalım. Birbirimize afyon olmayalım. Birbirimizi kandırmayalım. Birbirimizi uyandıralım. Birbirimize İslam'ın ahkamını hatırlatalım. Onun kalbini kıracağım, bunu üzeceğim, buna şunu yapacağım, bunu yapacağım diyerekten kardeşlerimizin cehenneme gitmesine izin vermeyelim kardeşlerim. Kırılsın ya. Kırılsın, üzülsün. Hazreti Ömer'den daha mı biz bu dini mübini İslam'ı yaşamaya muafız? Değil mi? Hazreti Ömer elinde sopayla geziyordu. Gerekirse birileri kırılsın ama İslam yaşansın. Hepimiz seviniyoruz. Şam alındı, Halep alındı. Ben sevinmeyi bekliyorum. Ne zaman sevineceğim? Şam'da İslam yaşanmaya başladığı zaman. Halep'te İslam yaşanmaya başladığı zaman. Müslümanlar birbirini kucakladığı zaman. Yoksa toprak, Çin'in toprağı bütün ülkelerden fazla. Rusya'nın toprağı bütün ülkelerden fazla. Tabii ki toprak ne zaman değerli olur? O toprağın üzerinde İslam yaşandığı zaman değerli olur kardeşlerim. İslam'ın yaşanmadığı yüz binlerce dönüm arazi mi? On binlerce şehir mi? Yoksa İslam'ın yaşandığı bir tek köy mü? İslam'ın yaşandığı bir tek köy, İslam'ın yaşanmadığı milyonlarca şehirden, yüz binlerce ülkeden daha hayırlıdır kardeşler. Önemli olan bizim için İslam'ın yaşanmasıdır.
Amenna.
Rabbim Celle Celaluhu bu dünyanın geçiciliğini Bu dünyanın süsünün adiliğini ve ahiretin bir gün geleceği hakikatini gönüllerimize yerleştirsin inşallah.
Amin.
Rabbim Celle Celaluhu acı olan bu ilacı gereği gibi tüketmeyi ve ölüm meleği geldiği zaman ehlen bik demeyi nasip eylesin inşallah.
Amin.
Evet, o gelecek. Biz nasıl yaşarsak o öyle gelecek. Biz nasıl yaşarsak öyle öleceğiz. Ölüm kötü bir şey değil kardeşler.
Allah Allah ya Rabbi ya Rahman.
Ölüm kötü bir şey değil. Ölüm kötüye kötü. Ölüm kötüye kötü. Kul hakkı yiyene kötü. İnsanlara eziyet edenlere kötü. İbadetlerini yapmayanlara kötü. Mazlumların, mağdurların, mustazafların çekmiş olduğu eziyetlere, kalbi yanmayanlara kötü. Kötüye kötü ölüm. Çünkü Rabbül Alemin Hazretleri eğer bu ölümü kötü kılmış olsaydı bu ölümü 124 bin peygamberine hissettirmezdi. O mübarek insanlar bu ölümü tattılarsa demek ki bu ölüm o kadar da kötü bir şey değil. O ölüm bizim Allah'la aramızdaki zahiri perdenin kalkması, berzahın kalkması ve hakikatin tam olarak görünmesinden ibarettir. Rabbim Celle Celaluhu bir gün gelecek olan ölüme hazırlıklı bir şekilde hayat sürmeyi cümlemize nasip eylesin.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin inşallah. Amin, amin, amin.
Rabbim içimizde bulunan evlatlarımızın, o günahsız yavrularımızın hürmetine, içimizde bulunan pir-i fanilerin hürmetine, büyük küçük gizli açık, önceki sonraki bildiğimiz bilmediğimiz cemi hatalarımızı affeylesin. Kardeşlerim, bir de birçoğunuzdan ben yaş olarak küçüğüm ama üstadımıza vekaleten konuştuğum için şunu da söyleyeyim. Fitne ve fücur zamanındayız.
Çok.
Bu fitne ve fücur zamanında bizim tarafımız haktır. Hak olan neyse biz onu tutarız. Zaten hak da şeriattır. Hak da İslam'dır. İslam'a uygun gördüğünüz şey aler ra'si vel ayn. İslam'a uygun görmediğiniz şey kimden sadır olursa olsun batıldır kardeşlerim. Kötüdür, şerdir. Bizim tek bir ölçümüz var. İslam'dır. O İslam'ın ölçüleri bizim hayat ölçülerimiz olmadıkça da biz gerçek manada imanı kamile eremeyiz. Rabbim Celle Celaluhu bu hudutları aşmamayı cümlemize nasip eylesin inşallah.
Amin.
Rabbim Yiğit abimize gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Rabbim Celle Celaluhu evlatlarını, torunlarını ve sevdiklerini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Livaül Hamd'ının altında onunla beraber haşr-ı cem eylesin inşallah. Hak Teala Hazretleri Nar-ı cehiminden ve ahir zamanın fitnelerinden cümlemizi muhafaza eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin.
Amin.
Velhamdülillahi rabbil alemin.